279.
Hocam kolay gelsin.
Geçmiş olsun. Ne şikayetin var?
Sağ olun. Yaklaşık bir iki gündür bir halsizliğim vardı. Eklemlerim bazen. Bazen ara ara gece uyanıyor.
Bilinen bir hastalığın var mı?
Yok, kronik bir rahatsızlığım yok.
Alerjin var mı?
Alerjim de yok.
Tamam, bir boğazına bakalım. Boğazın biraz kızarmış, iltihapları var. Onunla ilgili bir reçete yazacağım. Ben Doktor Seren Kahraman, 30 Temmuz 2000 tarihinde İnegöl Devlet Hastanesi'nde doğdum. Üniversiteye gidene kadar olan eğitimimi burada tamamladım. Daha sonra İstanbul Medeniyet Üniversitesi'nde Tıp Fakültesi'nde eğitimimi gördüm. Eğitimimi tamamladıktan sonra 118. Devlet Hizmet Yükümlülükleri Kurası'nda ilk tercihime İnegöl Devlet Hastanesi'ni yazdım. Şanslıyım ki geldi. Memleketimde hizmet verdiğim için çok mutluyum. Hem mutluyum hem böyle ne hissedeceğime de karar veremiyorum. Böyle heyecan verici bir his. Tabii ailemi de gururlandırdığım için mutluyum. Genel cerrahide uzmanlaşmayı düşünüyorum. Onun için önümüzde daha bir süreç var. Şimdilik buralardayım.
Derin nefes alıp verebilirsin. Tekrar al. Derin nefes alıp ver. Tekrar al ver. Ben Gökçe Eda Vargün, 1998 yılında İnegöl Devlet Hastanesi'nde doğdum. İlk orta ve lise öğretimimi burada tamamladıktan sonra İstanbul Maltepe Üniversitesi Tıp Fakültesi'ne gittim. Sonra 118. DHY kurasında ilk tercih olarak İnegöl Devlet Hastanesi'ni tercih ettim. Çok şükür ki buraya atandım. Annem ve babam 28 yıl, annem ebe olarak, babam sağlık memuru olarak hizmet verdi. Annem babamın hem mesleğini hem hastaneyi hem İnegöl'ü sevdiğinden dolayı ben de burayı tercih ettim. Çok mutluyum, çok gururluyuz.
Şimdi sizde üst solunum yolu enfeksiyonu dediğimiz bir hastalık durumu var. Bunun için antibiyotik, ağrı kesici, ateş düşürücü gibi ilaçlar yazacağım.
Alerjisi var mı?
Ben Doktor Sude Tekin. 8 Kasım 2000 tarihinde İnegöl Devlet Hastanesi'nde doğdum. İlk orta ve lise öğrenimimi de burada tamamladım. Daha sonra Akdeniz Üniversitesi Tıp Fakültesinden mezun oldum. Geçen ay yapılan zorunlu hizmet kurasında İnegöl Devlet Hastanesi'ni tercih ettim. Bu ay şu anda İnegöl Devlet Hastanesi acil servisinde doktor olarak çalışıyorum. Annem 25 sene İnegöl Devlet Hastanesi'nde hizmet etmiş emekli bir hemşiredir. Onun yıllarca çalıştığı hastaneye doktor olarak atanmak çok gurur verici, çok mutluluk verici. Ailem de mutlu, ben de çok mutluyum.
Güzel burada olmak. İnegöl çok büyük bir ilçe, il olma yolunda <laughs> ilerleyen bir ilçe ve hasta yoğunluğu da çok fazla. Çok çeşitli vakalar görebiliyoruz, çok iyi uzmanlarla çalışıyoruz. Ekibimiz çok harika, idaremiz çok güzel. Hem çok öğretici hekimlik yolunda hem de keyifli bir süreç oluyor bizim için.
İnegöl Devlet Hastanesi merkezde 300 bin ve çevreyle beraber yaklaşık 600-700 binlik bir hinterlanda hitap eden oldukça büyük ve önemli bir bölge hastanesi konumunda. Bu hastanemizde son zamanlarda çok ilginç bir olay gerçekleşti. Son dönem mecburi hizmet kurasında İnegöl doğumlu, İnegöl Devlet Hastanesi'nde doğan 5 tane gencimiz tıp fakültesi eğitimi bitirdikten sonra mecburi hizmet kurasında ilk tercih olarak İnegöl Devlet Hastanesi'ni tercih etti ve doğduğu şehirde, doğduğu hastanede hekim olarak görev vermeye başladı. Bu bizim için oldukça büyük bir gurur. İnegöl'den böylesine güzel cevherlerin çıkmış olması ve kendi halkına hizmet ediyor olması oldukça gurur ve onur verici bir şey. İnşallah bunların sayısı daha çok artar ve daha fazla yerel halkla beraber İnegöl halkına hizmet vermeye çalışırız.